Yok. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer e, normalde ben Brawl Stars e, içerikli videolar, oyun içerikli videolar falan atıyordum genellikle ama bu videomuz YouTube'dan nasıl para kazanılır? Evet, bugün size YouTube'dan para kazanmayı öğreteceğim arkadaşlar. Öncelikle bir YouTube hesabınız kesinlikle ve kesinlikle olmalı. YouTube kanalınız olmalı. Bu kanaldaki içeriğinizi belirlemeniz lazım arkadaşlar. Bu kanalda bir içerik belirlemeniz lazım öncelikle. Yani mesela oyun üzerinde olur, başka bir şey üzerinde olur. Bir içeriğiniz olmalı kesinlikle. Onu da belirlemeniz lazım. Ee, daha sonra daha sonra YouTube Studio diye bir uygulama var. Bakın şurada. Şöyle göstereyim size ben. YouTube Studio görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Oraya tıklıyorsunuz. Bunu kesinlikle kendi hesabınıza zaten otomatik olarak bağlanır. Ya da siz bağlarsınız. Burada bu sayfayı açtığınızda şu an ben de para kazanamıyorum. Biraz daha yüksekte kazanıyoruz. bin aboneye açtığınızda olması lazım. Ya da belirli bir abonenin üstünde zaten burada izlenme süresi, görüntüleme, abone sayısındaki değişim yazıyor. Onun altında dolar işareti. Kazancınız yazar şurada. Şurada da dolar işareti ve yanında ka- toplam kazandığınız para miktarı yazar. Anlatabiliyor muyum? Orada toplam kazandığınız para miktarı yazar. Onun için yapmanız gerekenleri söyleyeceğim. Onun için yapmanız gerekenler. Öncelikle söylediğim gibi bir YouTube kanalınız olacak. Bir YouTube'da bir kanalınız olacak. Arda Yaz. Bu arada abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şöyle bir kanalınız olacak kesinlikle. İsmini, içeriğinizi belirledikten sonra şuradaki hakkında bölümü görüntüleme süresi dört bini aşmak zorunda. dört bin ya da daha fazla olmak zorunda. dört bin ya da daha fazla olmak zorunda. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz başka hesap açaraktan. Ee, abone sayınızda zaten belirli miktarın üstüne açtığında e, söylediğim gibi oradaki dolar işareti alınıyor zaten otomatikman. Başka ne söylemem gerekiyor? Yani video, sürekli video atın ama. Video içeriğiniz mesela belirli. Benimki Brawl Stars. Brawl Stars'ın çok değişik değişik şeylerinden atabilirsiniz. E, baktığınız şey olmuyor. Başkasından çekin. Yani sürekli bir şeyler atmaya devam edin ki izlenme süreniz artsın ve abone gelsin. Aboneyi sürekli toplamalısınız ki e, para kazanmanız daha kolaylaşsın. Söylediğim gibi buradaki görüntüleme sayısı bir virgül altı diyor. dört virgül sıfır ya da daha fazla olmalı. Abone sayısındaki değişim demiş. Onu geçeceğiz. Ee, hemen abone sayısındaki değişimin altında kazandığınız miktar yazar. Onun sağ tarafında artı iki yüz yirmi altı diyor. Onun altında da dolar işaretiyle kazandığınız miktar yazar. O zamana kadar yapmanız gerekenler belli. Abone toplayıp toplam görüntüleme sayısını dört binin üzerine çıkarmak. Ondan sonra zaten YouTube size artık para vermeye başlıyor. Mesela Brawl Stars kutu açılımı diye bir video var. Dünya işareti var değil mi? Eğer para kazanmaya başladıysanız onun yanında hemen dolar işareti olur. O videoya basarsınız. Ee, bir saniye. Dünya işareti var mesela tekrardan burada, şurada hemen yirmi beşin altında. Onun yanında dolar işareti olur. Dolar işaretine basarsınız ve yeşil yanar. Artık para kazanmaya başladınız demektir o videodan da. E, kolay.
E, kolay, cidden kolay yani YouTube'dan para kazanmak bu kadar kolay. Yapmanız gerekenler abone toplayıp görüntüleme yapmak. Daha sonra da paranızı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Başka bir videoda başka bir içerikle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bay bay.